Arkadaşlar merhaba. Yeni bir dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Videoya başlamadan önce geçen sene yaşadığımız talihsiz olay 6 Şubat depreminin birinci yılı. Depremde hayatını kaybeden bütün canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine de başsağlığı diliyorum buradan. Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız. Bir daha böyle bir deprem yaşamayız, görmeyiz. Gerçekten kötü bir gündü. Hepimiz için, tüm Türkiye için gerçekten zor ve kötü bir gündü. Bir daha yaşatmasın Allah'ım bizlere. Buradan bunu duyuruyu da yaptığımıza göre o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben yeni bir seri başlattım. Oynadığım en zor dereceli serisi başlattım. Zaten 3 bölüm yayınladım. Bu da 4. bölüm olacak muhtemelen. Serimize özel güzel bir oyun yaparsak, güzel bir oyun çıkartabilirsek harika olur. Ama muhtemelen yine oynayamayacağım. Yine de bir şansımı deneyeyim.
I need healing.
Başlayalım.
Watch the objective.
Arkadaşım oyuna yeni başladın. Nereye hemen iyileşmen lazım?
Going maximum speed.
Oo.
3, 2, 1. Start. Stop the payload.
Going maximum speed.
Oo. Yanlış tarafta bekliyormuşum. Arkamdan ya. Ha niye bana saldırıyorlar sadece ya? Çok geçmeden bir Christina'yı alayım da. En azından üstünde uzmanlaştığım bir kahraman. Geliyorum lan. Oo, adam bizimkiler hep ölüyor. Tek tek.
Going maximum. I'm red.
Ya nasıl tekte vurdu beni bu ya?
I'm red.
Abi hile mi var lan sizde? Geliyorum lan. Yine geliyorum. Karşı rakip. Aa, bak. Görmeden vurdum seni. Hadi bakayım.
Tracking hostiles.
Ya. Hep benimle uğraşıyorlar ya. Bu ne? En güçlü rakip benim diye beni mi kaldırmaya çalışıyorsunuz ilk olarak ortadan? Aa! Aa! Aa!
Unleash infernal hell!
Ya.
Catch the wind.
The payload is approaching a checkpoint.
Going maximum speed.
Orada biri daha var. İyileşmem lazım, iyileşmem lazım, iyileşmem lazım. İyileşmem lazım. Can barı yok mu? Çok fazla iyileştirmeyecek ama neyse. İdare edecek. İnşallah. Ha burada varmış. Aa. Ya sen nereden geldin yine ya? Abi koşun yetişin ya, adamlar bitirecekler. Ya benden uzak dur.
Come. I don't.
Halil ne yapıyorsun sen kardeşim?
The payload is approaching its destination.
Aa. Ah. Ya arkadaş bu yağı çok iyi oynuyor. Nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor ya? Aa delireceğim ya.
Ya bizim niye bir heal'ımız yok? Gerçi karşı tarafın da yok da. Neyse. Ya'yı oynayabilecek misin bir kere? Aldın da. Pasif yeteneği de açık değil bu. Bunun pasif yeteneği var.
Bam, bam, party time!
I need healing.
Beyler toparlanın ya. Daha kısa sürede gitmemiz lazım.
3, 2, 1.
Açıl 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 açıl.
Start. Escort the payload.
Oradasın. Biliyorum. Oradasın. Bak bu da burada. Ya.
I need healing.
Abi bir saniye. Ya ben tek başıma mı oradayım? Nereye kaçtı o? O bir yere kaçtı. Lan. Lan ne oluyor? Ya sen nereden çıktın? Of of. Gerçi arkadaş almış, ben alamıyorum ki. Ah! Bari bir işe yara ya.
Orada bak orada. Ya beni nasıl görüyor ya? Sinirleniyorum ama ya.
I need healing.
Arkada birileri var. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yaşanıyor şu anda?
Catch the wind. Blossom.
Ya!
The punishment of justice.
Belki bununla bir şey yapabilirim diyeceğim ama hiçbir şey yapamıyorum.
I'm everywhere.
Oha! Oha!
Tracking hostiles.
Daha daha ilerleyemedik hadi lan. Benim niye? Ya! Abi kimseyi de alamıyorum. Ya!
Well done.
Overtime.
Don't hide. I'm everywhere.
Ya uzak dur ya. Ya bunların kalkan geliyor. Sonunda ya bir mantıklı birisi çıktı ya. Ayrı saldı ya. Evet, gel buraya.
Double kill.
Ya! Al işte yine mağlubiyet, yine mağlubiyet.
Defeat.
Yok ben oynayamıyorum. Bu profesyonellerle oynayamıyorum. Ve hep karşı tarafım aynı geliyor. Nasıl oluyorsa hep karşı tarafım aynı geliyor. Kendimi niye beğendim ya? Hep karşı taraf aynı geliyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Yani güçleri aynı. Kişiler aynı. Seçtikleri kahraman aynı. Nasıl böyle geliyor anlamıyorum ya. Neyse. Biraz stres atalım. 3v3 mü? 5v5 mi oynasak?
Bilemedim ki. Neyse. Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Kristal taarruz oynayalım arkadaşlar. Hem bu modu da görmüş olursunuz. Modun mantığı şu. İki tarafında kristalleri oluyor. Koruyucu kristal. Öyle diyorlar. İki tarafta birbirlerinin kristallerini kırmaya çalışıyor. En hızlı hangi takım kırarsa karşı tarafın kristalini o takım kazanıyor. Mantık bu. 3v3 oynanan bir oyun. Hadi bakalım. Muhtemelen hiç oynayamayacağım ama neyse. Bakalım. Kristalini almayacağım. Arkadaş alacak. O zaman biz de Caitlyn alalım. Yani ilk defa göreceksiniz beni Caitlyn oynarken. Ama bu map'te, bu modda daha doğrusu Caitlyn'den başkası şey yapmaz yani, o kadar etkili olmaz. Ya karşıma kazamayı verdiler ya. Of. Kristaller arkada görüyorsunuz.
3, 2, 1, start.
Hadi gidelim.
Ciao. Call me Gotlin.
Gatling. Canım niye bu kadar azaldı lan? Neyse. Karşı tarafın kristali burası arkadaşlar. Bunu patlatacağız. Burada bir yerdesin biliyorum. Kaçtı. Ya sen ne ara döndün oradan da vurdun beni ya. Neyse.
This is gonna hurt.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Halledebiliriz. Lan geçemiyorum, pardon. Yanlış yer. Daha bir kill alabildik ya. Oh.
Yine geldi mi? Gelmedi kimse, tamam. Devam edebiliriz. Oha!
Tracking hostile.
Double kill.
Lan Mark!
This is gonna hurt.
Sırf Mark'ı öldürebilmek için oynayacağım şimdi.
Double crystal damage.
Going maximum speed.
Biraz yavaşlatıyor beni ama.
Your team is damaging the target.
Oha Mark, ne ara geldi bu ya? Ya şaka mısın Mark? Bizim kristali patlatıyor.
Blossom.
Yavaşlatıyor. Yavaşlatıyor, yavaşlatıyor. Caitlyn çok yavaşlatıyor. Hareket edemiyorsun yani. Ya zar zor hareket ediyorsun daha doğrusu.
I'm away.
Triple crystal damage.
Nerede o?
This is gonna hurt.
Ha, burada. Orada evet, biliyorum. Görmüyorum. Nerede bu? Havada yok.
Their crystal is crumbling.
Come, I don't fear.
Victory!
Neyse, kazandık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Zaten çoğunu ben öldürdüm. Ben şey yaptım. Kristali. Neyse. Oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Oynadığım en zor dereceli serimiz devam ediyor gördüğünüz üzere. Kristal taarruz da bu şekildeydi. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bayın arkadaşlar.